Kolay gelsin.
Ya bir dakika arkadaş, Allah Allah. Dur ne var ya? Alo.
Alo Erkut, mahalleden arkadaşların geldi, yukarı gönderiyorum.
Dur, dur lan. Kim geldi oğlum? Gönderme sakın buraya. Bekle tamam bekle. Ben gelip alacağım onları. Ulan Allah kahretsin ya. Ya anlarlarsa çay dağıttığımı. Eyvah.
Güzel. Bura var ya, horoz mobilya gibi bir yerden çıktı yürüdü ha. Öyle bir yerden yürüdü yani.
Aynen Sabri abi.
Vay.
Al bir basma, turnikeden atla.
Dur Sabri dur lan dur atlama. Atlama oğlum. Geç. Bekle. Geç hadi geç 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 geç. Ha tamam. Gel, gel. Şş, ne yapıyorsunuz lan? Ne yapıyorsunuz oğlum?
Eyvallah abi. Sana hediye getirdik abi, hayırlı olsun ha.
Vay canım kardeşlerim benim ulan ne güzel hediye bu, 10 numara hediye. Dur bakayım. Güzelmiş güzel. Ben bunu ne yapayım ya? Şuraya koyayım giderken alırım. Değil mi? Koy abi. Ha, dur bakalım.
Koy abi.
Ne olacak? Vallahi yakıştı bak hem böyle bir sıra ovası da oldu. Ha? <laughs> Ya, güzel güzel. Ne yapıyorsunuz?
Abi çok büyük şirketmiş be. Hiç sıkılmazsın. Sıkıldın mı çıkıp gezersin, ne güzel.
Ya gezeriz gezeriz de kardeşim. Bütün bu şirketin yükü benim omzumda. Nereye geziyorsun ya?
Abi seninle gurur duyuyoruz be.
Eyvallah kardeşim.
Biri ters yapıyorsa hemen alo diyorsun abi.
Oğlum bağırma lan, insanlar çalışıyor. Kim bana ters yapacak? Şş.
Şey yapmaz.
Ha.
Yapamaz.
Abi hadi odana çıkalım ya. Ben senin odanı çok merak ediyorum. Böyle manzarası nasıl, koltuklar nasıl?
Yani o da koltuklar falan 10 numara ya. O öyle de. Ya şimdi ne gerek var oğlum ya, bu sıcakta odaya tıkılacağız. Gelin şöyle terasa çıkalım, efil efil essin. Size birer de drink ısmarlayayım. Hadi gelin lan.
Aa,
Hadi abi. Hadi.
Drink ne lan?
Buyurun beyler, gelin gelin. Gelin lan, geçin, çekinmeyin.
Abi çok güzel burası ya. Manzaraya bak.
Horoz Mobilya'da böyle manzara yok tabii.
İşçiliği abi şey ama daha iyi yani.
Öyle işte Sabricim ya. Yani insanın böyle koskoca bir şirketin üst düzey yöneticisi olup aynı zamanda böyle işte evrak işlerinden sorumlu müdür olması falan. Zor ya. Çok zor iş abi. Çok zor.
Erkut Bey. Merhabalar efendim. Merhabalar.
Merhaba.
Beni arkadaşlarınızla tanıştırmayacak mısınız?
Tanıştırayım. Bu beyefendinin adı Atilla, Atilla Bey. Kendisi de şirket için çok önemli mevkiye sahip bir arkadaştır.
Merhaba. Merhabalar canlar. Estağfurullah efendim, olur mu öyle şey? Sizin yanınızda lafı mı olur? Siz ne kadar mühim bir iş yaptığınızı arkadaşlarınıza söylediniz mi? Uzun uzun.
Biz biliyoruz, biliyoruz biz.
Gençler siz o zaman bir kendi aranızda takılın. Atilla Bey'in bir sorusu olacak bana işle alakalı, iş beklemez. Ben çözüp geliyorum. Buyurun Atilla Bey.
Buyurun Erkut Bey.
Oğlum hayırdır lan kıvırcık. Sen neyin peşindesin?
Gerçeklerin, huyum kurusun. Ortada gerçek bir şey varsa dayanamam, pat diye söylerim.
Ya canım kardeşim ne gerek var şimdi ya? Bak şöyle bir anlaşma yapalım. Ben sana her gün kahveni masana getireceğim. Hem de istediğin saatte istediğin şekilde yapıp. Sen de bu oyundan vazgeçeceksin. Nasıl anlaşma?
Gayet makul. Anlaştık Esmer Tosun. Arkadaşlar, devam.
Hadi Atilla Beyciğim, hadi çözelim şu işleri. Her şeyi bana sormayın lütfen. Her şeyi sormak zorunda değilsin kardeşim ya. İşte öyle ayaküstü küçük bir toplantı bizde. Beyler buna bakmam lazım. Alo. Efendim Muhsin Baba.
Çok özel misafirlerim var. İki sade kahve rica ediyorum.
Tamam hemen hallediyorum Muhsin Baba. Hemen, hemen hallediyorum. Köpüklü sade kahve tamam. Şifre oğlum şifre. Tamam Muhsin Babacığım. Gençler siz takılın. Şimdi bu San Francesco'dan bir ekip gelmiş. İmza işi var. Ben olmadan bunlar beceremez. Siz takılın ben geliyorum.
Tamam abi.
Oğlum çok güzel bu iş ya. Vay be, bizim mahalleden de büyük adam çıktı ha.
İyi.
Nerede kaldı bu ya?
Aa, bu konuyu işlemiştik. Ben eski defterimi getireyim mi hocam?
Hadi getir.
Tamam.
Aa, çok kötüyüm.
Ne oldu sana ya? İşe gitmedin mi?
Çok fenayım, hiç halim yok hiç. Bugün burada çalışacağım. Home office'çilik yapacağım.
Aa, az önce turp gibiydin. Hiçbir şeyin yoktu. Ne oldu böyle birdenbire?
Hah.
Yok ateşin.
Bir daha bak vardı içeriden. Sabah da zaten hiç halim yoktu. Niye böyle oldu bilmiyorum. Güneşte kaldım ya, acaba diyorum grip. Çok pardon ya, of çok kötüyüm.
Sen hakikaten hastalanıyorsun ya. E sabah deseydin ya ıhlamur yapardım sana.
İşte ben söylemiyorum öyle. Kan kusarım, kızılcık şerbeti içtim derim. Ben öyleyim.
Yani Kerem ya.
Ay pardon pardon.
Çok yaşa da üstüme üstüme hapşurmasaydın keşke. Bak söyleyeyim yukarıdakilere bir tavuk suyu çorba yapsınlar. Ya da tarhana falan vardır belki. Tarhana çorbası yaptırırım ha.
Ha. Hiç iştahım da yok ki. Ben biraz dinleneyim, kendime gelirim. Sen niye geldin? Muallim hocan gidiyor mu yoksa?
Muallim değil. Muammer Hoca ve gitmiyor. Ben eski defterimi almaya geldim. Birkaç şey soracaktım da. Onları göstereceğim. Şimdi de yanına gidiyorum bak.
Tamam tamam sen git. Dersine çalış sen de. O önemli çünkü. Ben iyiyim iyiyim. Yani içeriden böyle bir ürperme geliyor, bir yanma geliyor. Biraz midem de bulanıyor sanki. Aa, burnum da tıkandı. Ne oluyor gözümde? Ama iyiyim yani iyiyim. Sen beni merak etme. Ha, bak bak.
Yok ateşin. Ben dışarıdayım. Bir şey olursa seslen, tamam mı? Ben şuradayım.
Buraya ben biraz hasta oldum da evdeyim, yatıyorum öyle. Bugünlük sen beni idare et orada, olur mu?
Hadi ya. Ne yapayım, geleyim yanına?
Şu çok iyi.
Yorulma diye bir şey.
Yok. Yok artık yorulmak yok. Devam.
Kerem.
Ha yok bro, gelmene gerek yok. Dinleneyim, yarına toparlarım gelirim işe. Sen bir de yarına güzel bir organizasyon yap. Kopalım mekanlarda. Bomba gibi olurum ben.
İyi tamam hadi.
Ama bu bir önceki konunun.
Evet evet, onu pekiştirmek için öyle bir ondan bir ondan.
Ders çalışın, ders.
Abi ben de çek, ben de çek abi.
Oğlum geç sağa, geç sağa ya.
Sabri abi gel sen de çekil.
Gel abi gel.
Yok yok ya, siz çekilin. Ben şimdi odağımı kaybetmeyeyim.
Çek çek.
Ayşe.
Benzemiyordu zaten abi. Aynı mekanda olunca sana öyle geldi.
Ben Ayşe'yi görmeden şuradan şuraya gitmem.
Abi sakın. Abi yemin ediyorum tesbihim dağılsın ki izin vermem.
Oğlum bir şey yapmayacağım lan. Uzaktan bakacağım sadece, geri geleceğim.
Erkut abi canımızı okur be abi.
İyi tamam. Tamam hadi bir selfie patlatalım o zaman Boğaz'da hadi.
Gel abi.
Oğlum niye bırakıyorsun lan?
Adam selfie çekelim dedi. Ben bıraktım. Sen niye önünden çekiliyorsun? Ulan sen de bir işe yara lan.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?